Libya'da taraflar arasındaki çatışmalar devam ederken Libya Devlet Televizyonu Muammer Kaddafi'ye bağlı güçlerin Essider limanı ile havalimanını muhaliflerden temizlediğini duyurdu. Haberde Essider limanı ile havalimanının El Kaide destekli silahlı unsurlardan temizlendiği öne sürüldü. Öte yandan isyancıların elinde bulunan stratejik petrol kenti Ras Lanuf'ta bir hastane yakınına düşen roket mermileri yüzünden tahliye edildi.
ضرب الان بجانب
Tam hastanenin arkasını vurdular. Bütün doktorlar kaçtı. Ayrıca caminin yakınına ve yolda yürüyen insanların yakınlarına roket attılar.
الناس اللي جنبي جنب الطريق بالضبط.
Başkent Trablus'un 40 kilometre batısındaki Zaviye kenti günlerdir süren şiddetli çatışmaların ardından Muammer Kaddafi'ye sadık güçlerin elinde bulunuyor. Görgü tanıkları Zaviye kentinin şu anda ordunun kontrolünde bulunduğunu belirterek çatışmaların dün akşam kesildiğini ve durumun sakin olduğunu söyledi. Telefonların kesik olduğu ve hiçbir iletişim imkanının bulunmadığı kentte çatışmaların durmasından faydalanan birçok kişi Zaviye'yi terk etti. Zaviye şimdiye dek isyancıların elinde başkente en yakın nokta durumundaydı. Şu an direnişçilerin en güçlü olduğu yerse ilk olarak muhaliflerin kontrolüne geçen Bingazi. Muhalifler bugün çatışmalarda ölen arkadaşlarını Bingazi'de toprağa verdi.